Geldiniz. Bugün şeyle oynayacağız. Bugün Okyanus'la oynuyoruz. Okyanus burada. Selamünaleyküm Okya. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne haber?
Burada niye şey var? Ense.
Kanka şimdi
Kırma bloğu nerede? Ve
burada.
ben eşya alabilir miyim şuradan?
Ha?
Eşya alıyorum buradan bu arada. Kanka bunları eritelim mi buradakileri?
Tamam. Olur, edebilirsin. Bu arada bak şurada sandıkta da çok şey var. Yani buradakileri de alabilirsin. Bak burada demir bayağı var burada.
Oo, altın kılınç.
Onu al. Hayır bak daha onları alma kanka. Onlar lazım oluyor. Bak.
Kırılmazlık yokmuş ya.
Bak kanka. Kanka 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 gelir misin burada?
Evet.
Bak burada çok fazla ya bunda şey falan yaparsın kendine. Yap kanka.
Tamam, ben yaparım. Önce bir yemek falan alıyorum buradan. Bayağı bir kemiğin var. Köpek evcilleştiririz.
Tamam.
Ya bazı sandıkların niye adı farklı ya? Baksana bir.
Hı.
Bak bu sandığın adı farklı. Bununki normal sandık.
Var. Çünkü biz Skyblock'tayız ondan dolayı.
Aynen. Arkadaşlar ben kendime dürbün de alıyorum.
Aa dur ben kayıt açayım yapacaktım.
Başka alacak bir şey yok.
Kanka bir dakika.
Şimdi şeyle video açacağım.
Bir kayıt açacağım ben.
Tamam.
Ama çıkmam gerekiyor. Aa. Ha yani gidecek şey sandım. Gel geri.
Tamam, ben biraz çıkabilirim.
Aa dur dur gitme, ben geldim direkt.
Tamam. İnşallah gitmemişimdir.
Gitti mi?
Gitmiyorum şu anda. Gitmedim.
Ben oradayım.
Devam ediyorum. Sen buradasın.
Oradayım.
Hatta sana vurabiliyorum.
Vurma lan, niye vuruyorsun?
Ama geri gitmedim.
Ha geldim. Geldim geldim geldim.
Tamam. Ya kanka denemek için vurdum.
Giriyorum.
Denemek için vurdum.
Tamam.
Tilki var lan.
Evet çekiyor oğlum. Selam arkadaşlar.
Aa, burada da tilki var.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? Demir var.
Evet, normalde benim şeyim Deadpool ama onda Alex gözüküyor. O yüzden.
Tamam.
Daha sonra oyuncu.
Oyuncu. Oyuncu diye gözüküyor bu arada.
Neyse, ben sandıktan eşyaları almaya devam ediyorum.
Tamam sen al kanka. Oğlum ne yapıyor? Tamam arkadaşlar, ben de burayı kazıyorum kanka.
Motor sesi var.
Çok fazla geliyor motor sesi ya.
Aynen. Ne var? Ha, Ataberk.
Oğlum ne? Lan düştüm. Kara geceler. Evet öldük. Ölüyoruz şu an arkadaşlar. Tamam öldük.
Ölüyoruz arkadaşlar.
Ölüyorum. Ben buraya bir daha girmeyeceğim. Oğlum buradan gidiyorum ben ya. Ben niye gittim?
Sıçrama zayıflık iksiri ne? Ha, sıçrama zayıf. Aa, bir tane köylü, zombi köylü gelirse altın elma var mı?
Onu ya oğlum ben.
Bir dakika.
Var oğlum var ama kullanma onları.
Yok. Bir tane köylü gelirse köylüye gidip zayıflık iksiri atarız. Daha sonra altın elma veririz.
Oğlum amacımız o değil.
Köylümüz olur. Daha sonra bir tane daha köylümüz olur.
Kanka bak onu. Kanka bak sen buna kendine set falan yap kanka.
Tamam, daha sonra patates veririz onlara.
Ha.
Öyle 5-10 tane köylü olur. Odun lazım bana, kalkan yapsam.
Bak
Dur, şuralarda odun var mıdır ya?
Var ya. Sana vereyim mi?
45 tane odun var. Gör, aldım.
Allah zombi geldi bro. Dur yavaş.
Bir dakika ben... Aa, öldüm sandım ya.
Tamam tamam tamam.
Kırık taş jeneratörüm lan bura.
Tamam oraya git, oraya git. Evet.
Nere?
Burası başka bir yer. Buraya boş ver. Ya burası işte bir şeylere. Mesela burada zombi geliyor ya, vuruyor buraya kaçıyor.
Ha tamam.
Öyle bir sistem yok.
Mantıklı bir sistem.
Evet.
Makas yapayım mı?
Makas mı?
Evet.
Olur. Bu arada arkadaşlar Demir'in de bir kanalı var. Onu sağ üstte falan bırakırım artık.
Evet. Aynen Mr. Tarihçi 76.
Mükemmel bir şey.
Tarih videoları yakında gelecek. Ben kılıç
Tarih çok yakında.
çok yakında.
Ben biraz ama sandığı boşaltmam gerekiyor. Eşyalarım Creeper falan var.
Bir tane taş şey alayım.
Ne var bilmiyorum ama.
Kanka ben odunu bir tane sandığa bıraktım.
Aynen ben buradakileri bırakıyorum. Bir sürü şey bırakıyorum ben.
Tamam. Ben birkaç tane şeyleri ısıtacağım, birkaç cevheri. Çünkü çok fazla cevherimiz var. Bakıra gerek yok. Altını eritebilirim.
Tamam arkadaşlar kırmaya devam edelim. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Ha bu arada ben buraya şeyler koydum. Eşyalar koydum çünkü burada şey doğuyordu mob. Geçen video bayağı mob doğmuştu. Uy şemsiye full çekmişim la.
Evet.
Helal.
Bu arada bende 4 tane var. İstersen sana bot... Aa, sende bot yok mu? Yap. Deri var mı sende?
Ben de
Deri bot yapalım.
hiçbir bok yok. Ya ben ama benim zaten kırılacak birazdan yani.
Ha.
Neyse.
Her neyse. Daha sonra demir toplarız bayağı bir.
Buraya koyacağım.
Ya da ben sana zırh paylaşırım.
Evet.
Hadi.
Creeper gel, Creeper kaç.
Ay ay ay.
İki eşya falan gitti. Allah! Ne yapacağız?
Bir dakika, benim envanterimin tamamı neredeyse dolu. Ben böyle yarısını aldım gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika dur. Creeper şey koyayım.
Aldım şöyle birçoğunu. Geri kalanını alamıyorum.
Neyse ben de şuraya koyalım.
Birkaç tanesini sandığa koy, hemen koy koy koy.
Şuraya koyalım, şuraya koyalım.
5 dakikamız var kanka. 5 dakika. Ay yaptım, uyudum yanlışlıkla. Bir dakika, ben şimdi fark ettim.
Koy, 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 koy.
Senin üstünde niye keçi var evin üstünde?
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Su kovası işimize yarar. Hop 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 hop. Zayıflık iksini al at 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 at.
Oğlum yanlış koydum. Koş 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 koş. Bunları koymamız lazım. Bunları koymamız lazım. Bunları koymamız lazım.
Ben aldım bunların hepsini.
Kanka bir tane sandığı buraya koy. Bir tane sandığı buraya koy. Yerim yok benim. Bir tane sandığı buraya koy. Koy oraya kanka. Hızlı koy.
Bir tane daha. Aa, pardon.
Şimdi buraya şeyleri boşaltalım.
Aynen. Hop hop hop. Ben hemen boşaltıyorum arkadaşlar. Aksiyonlu oldu bayağı, aksiyon girişli.
Aha.
Bu arada kanka sen bana yeni sürümü yükledin ya.
Evet.
Bunda bakır golem var mı?
Var.
Aa, bakır golem yapalım.
20.
Burada
Ben bakırları aldım. Crafting table. Ha. Crafting table patlamamış, çok güzel.
buradaki demirler gitmiş bu arada. Kırık taş gitmiş.
Aynen.
Tek taşın para tek taş bir şey var. Kırık taş bir şey.
Nasıl yapıyorduk? Bal kabağına ihtiyacımız var değil mi?
Ne?
Bal kabağına ihtiyaç var değil mi?
Ne?
Bakır golem yapmak için.
Evet ama yapma kanka.
Bal kabağını bulalım, öyle yapalım o zaman.
Evet. Bak burası daha geniş oldu böyle. <laughs> Burası daha geniş oldu çünkü son arkadaşlar.
Aa, bal kabağı var burada. Bal kabağı var.
Evet, balta var orada.
Ben kırıyorum bunu.
Varmış.
Daha sonra atlayacağım, alacağım onu. Aldım. Şimdi öleceğim. Daha sonra oraya farklı bir blok koyacağım. Çok akıllıyım ben ya.
Ha.
Her neyse. Hemen burada iki tane boşluk var. Aa, boşluk değil. Bir dakika. Bana bir tane odun lazım. Odun, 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 odun.
Oo, demir gitti. Demirler çok fazla geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi merak etmeyin. Ben bu arkadaşlar bayağı bittim yani bakın.
Bir olsun.
Aa, şeyimiz nerede bizim?
Ne?
Burada şey vardı. Neydi onun adı? Bir büyü yapma masası vardı.
Patlamış.
Sende mi o?
Hayır, ben bakayım.
Ha, ben de tamam ben de tamam.
Tamam, korktum bir an ya. Bu arada kanka görünmezlik iksiri yapmayı biliyorum.
Oh. Tamam.
Görünmezlik iksiri için altın avuç lazım.
Tamam şimdi yapmayalım. Biraz daha dursun onlar.
Altın avucu şu anda yapamayız zaten. Boş ver.
Bence var ya buraya bir şey koymayalım. Bütün envanterimi şuraya şuralara sandıklara boşaltırım bak. Buraya sandık koymayalım. Çok çünkü çok demir geliyor.
Kanka balkabağının yüzünü açtım.
Kanka bir versene bir şey yapayım.
Ne?
Alacağım versene. Ya versene ben bir şey yapayım.
Al.
Nerede?
Burada. Burada lan.
Tamam oğlum. Tamam doğru. Tamam. Alacağım bunu tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bana geldi. Ben sana atayım en iyisi.
Güzel.
Öyle Five Nights at Freddy's'teki şey gibi oluyor ya.
Bence de <laughs> kanka şuna bakın arkadaşlar, çok iyi oldu değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Evet.
Ben sana vuracağım ya. Bunun acaba gücü azalır mı? Hani kalksa da gücü azalıyor ya.
Tamam yükseltirsin.
Tamam at o zaman bana geri golem yapayım bari.
Golem niye yapıyorum?
Bakır golem yapacağım ki sandıklarımızı düzenleyecek.
Ha, tamam. Ha yapma lan, hayır.
Niye?
Daha şimdi yapmayalım. Daha çünkü bu seri bizim grubun şeyi bu.
Ne?
Bizim grubun neydi? Skyblock'u. Bizim gruptan şey almamız lazım.
Ha.
Şey yapma tamam.
Bakır golem yapmak bizim ne işimize yarayacak ki onların? Bir şey demezler bence.
Bilmiyorum ki. Bence derler yani bir şey söyleyeyim mi?
Aynen ya.
Tamam.
Aa, şey geldi.
Koyun geldi.
Bak şuradaki koyunu direkt şuradan
Ayın kaçı?
geçireceğim ya, geçireceğim. Dur kanka ittirme ittirme.
Burada Erva burada kim haberleri?
Ben yettirmedim, ben duruyorum burada.
Olsun.
Kanka bence 20 bakır. Aa, tüccar gelmiş.
Kanka.
Tüccarı hapsettim.
Level atlıyoruz.
Oha!
Level atlıyorum.
Gel kanka bunu kutlayalım.
Bakalım ne geldi.
Dans et, dans et.
Bir dakika ben demir falan yapayım ya.
Olur. Kanka bence bakır israfından olmaz.
Olur.
Zaten 9 tane lazım.
Çocuklar hadi gelin.
Tamam anne.
Bir de bunların içine bir parçaları koyun.
Arkadaşlar videoyu ikinci bölüm yapacağız.
Tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin.
Bay bay. İkinci bölüm yolda.
İçeride.
Bye.